Sevgili seyirciler, kıymetli dostlar, Mekke-i Mükerreme'deyiz ve Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın, Mekke'nin, Medine'nin hatıralarını gezeceğiz. Yanımızda çok değerli dostlar var. Çok değerli Hasan Hüseyin Demir ağabeyimiz, Ömer Halis Demir şehidimizin babası. Allah razı olsun, kırmadılar. Bugün ziyaretimize katıldılar. Yine çok değerli basın ateşemiz Bahattin Akyön ağabeyimiz, Cidde basın ateşemiz bize refakatçi oldular. Bu güzel izinlerin alınmasında bizlere Bahattin Akyön ağabeyimiz çok büyük hizmetleri oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız yine Ömer Halis Demir kardeşimizin beldesinin, hangi belde?
Kiledere Belediyesi.
Kilidere.
Kiledere Belediye.
Kiledere isim başkanım.
Selami Yılmaz.
Selam Yılmaz başkanımızla da burada tevafuk ettik. Ziyareti beraber yapacağız şimdi. Burada çok güzel eserler var. Bilhassa Osmanlı döneminden kalma Mekke'ye, Kabe'ye, Medine'ye ne hizmetler yapılmış. Saatinden kapısına, anahtarından örtüsüne, Beytullah'a nasıl hizmet edilmiş. Hele bir çeyiz sandığı var. Göreceksiniz, şaşıracaksınız. Sanki bir gelin gibi, bir gelin evi gibi. Kabe'nin tozunu silen bezleri İstanbul'dan göndermiş dedelerimiz. Kabe'de yakılacak kokular, tütsüler gönderilmiş, değişik İslam dünyasından getirilmiş. Biz bunlarla sizi baş başa bırakacağız şu mübarek günde. Bence kaçırmayın derim. Hatta yolunuz düşer Mekke'ye gelirseniz Hudeybiye yolunda bu Mekke Müzesi'ne, hele hele Kabe'nin örtüsünün dokunduğu o fabrikayı mutlaka gezin. Çok feyizleneceksiniz. Ben çok etkilendim. Allah Azze ve Celle bu güzel maneviyattan bizi ayırmasın. Beytullah'ın nurundan, huzurundan ve Allah'a kulluktan. Bütün bunların hepsi Allah'a kulluğu sevdirmek için kardeşlerim. Yoksa ipinde altınında değiliz. Allah'a hizmette, Allah'a hürmette bizi hizmete aşılayan büyük hizmetler. Allah razı olsun. Sizleri Mekke Müzesi'yle, Kabe örtüsüyle, Mekke'nin saatinden oluğuna baş başa bırakıyoruz. Medine-i Münevvere Mescid-i Nebevi'nin kapısının önündeyiz. Mekke'deki müzede kardeşlerim. Kabe Müzesi.
لكم ان شاء الله أغلب الأشياء موجودة والرئيسيه طبعا.
İnşallah namazdan önce en kısa zamanda şu anda diyor size anlatmaya çalışacağım diyor.
Hızlı bir ziyaret yapalım.
Ve şu anda diyor yani burada bulunduğunuzdan çok teşekkür ediyor yani böyle yerleri ziyaret ettiğiniz için memnun olduklarını söylüyorlar.
Allah razı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz. Türkiye'den kardeşlerinin selamlarını getirdik.
جابوا سلام من تركيا على الأخوان المسلمين أخوان.
أهلا وسهلا بكم في محلكم، هذا مكان.
Burası sizin mekanınız diyor.
Allah razı olsun. Sağ olun.
خلاص نبدأ.
Allah razı olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleyküm selam.
حياكم الله في معرض عمارة الحرمين الشريفين تابع للرئاسة العامة لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي الشريف.
Amin.
هذا المعرض يتكون من 7 قاعات. القاعة الأولى قاعة الاستقبال، يوجد فيها مجسم لتوسعة الملك عبد الله رحمة الله عليه للحرم المكي الشريف.
Şu anda burası 5 bölümden oluşmakta diyor. İlk bölüm diyor Harem-i Şerif'in genişletme projesinin diyor
Kabe'nin yeni şekli 5 bölüm çalışması. Mescid-i Haram'ın son hali, ilk bölümü burası, gördüğünüz gibi maket halinde.
son hali.
Evet.
طبعا المشروع أنشئ في المنطقة الشمالية من الحرم المكي الشريف، مساحته مقدرة ب1,150,000 متر مربع.
1.550.000 metrekare etrafında inşa ediliyor şu anda diyor.
1,5 milyon metrekare.
1,5 milyon metre.
Evet, yeni plan.
3 أقسام لهذا المشروع: مبنى التوسعة، الساحات الخارجية، المصاف.
Bildiğiniz gibi tavaf alanı diyor. Yeni yaptığımız geniş sahi bölümü diyor.
Evet.
Ve ondan sonraki arka tarafta da diyor normalde avlunun genişletmesi diyor. Yani yeni yeni projesi avlunun.
Evet, Kabe 3 aşamada.
Evet şu anda evet.
Mescidin tavaf alanı, say bölümü ve arkadaki avludaki boş alan son şekli bu hale alacak diyor.
Sahi bölümü
Allah razı olsun.
لدينا في مبنى التوسعة طاقة استيعابية مقدرة ب300,000 مصلي في الساعة الواحدة فقط في المبنى.
her namaz vaktinde diyor sadece şu sahi bölümünde diyor 350 bin kişi namaz kılacak diyor.
Evet, sadece say bölümü 350 bin kişinin namaz kıldığı bir alan olacak.
Sahi bölümünde.
في هذا المبنى هناك 4 منارات، واحدة، اثنان، ثلاث، 4. أيضا 13 قبة متحركة تفتح وتغلق بطريقة أوتوماتيكية مماثلة للموجودة في المسجد النبوي الشريف. 6 منها على الناحية اليسرى، 6 منها على الناحية اليمنى، واحدة في المنتصف تسمى قبة باب الملك عبد الله. جميعها قبب متحركة. بالإضافة إلى 4 قبب ثابتة، اثنتان باللون البني هنا، اثنتان باللون البني هنا.
Sahi bölümü diyor 4 minareden başlıyor diyor ve 5 kubbeli diyor. Şu anki yeni yaptığımız yeni sistemde diyor bu 5 kubbe diyor. Aynı Medine'deki gördüğünüz gibi açılır kapalır sistemde yapacağız diyor.
Hareketli. Evet, otomatik açılır kapalır kubbeler olacak say bölümü.
Evet. Yeni sistemde böyle.
Evet.
Bunlar minare mi?
Minareler.
المساحات الخارجية.
Evet.
Evet, Kabe'nin minareleri. Kabe'nin avlusunda da her bölüm 280 bin. Yaklaşık 3 bölüm mü var? 4 bölüm.
4 bölüm var.
4 bölüm. Yani 1 milyon 200 bine yakın insan sadece avluda namaz kılabilecek. Son şekli tamamlandığında.
Bu gördüğünüz basamakların altında da aynı şekilde hem namaz kılma yerleri var diyor ve ani olacak şeylerde hem ambulans, acil ihtiyaç ambulanslar ve heyet ekibimiz devamlı diyor burada duruyor.
Evet, acil ihtiyaçlar, ambulansından itfaiyesine, emniyetine, sağlık ekibine hepsi burada olacak.
Her bölümde ayrı ayrı bölüm, ayrı kişiler var diyor.
Evet, maşallah.
Ayrı ayrı.
نلاحظ أن هناك 4 جسور عملاقة، الجسر الأول، الثاني، الثالث، الرابع. المسافة تقريبا تقدر ب2 كيلو متر، مسافة طويلة سيرا على الأقدام.
Kabe'nin içinden şu gördüğümüz tüneller diyor. Kabe'nin içinden dışarıya kadar 4 tane tünel var diyor. Yani giriş ve çıkış. Bu tüneller 2 kilometre boyunda diyor.
Uzunluğu her bir tünelin Kabe'ye giden, bu dışarıdaki avludan Kabe'ye ulaşan tünellerin her biri 2 kilometre uzunluğunda.
Uzunluğu her bir tünel.
طيب، طبعا هذه المسافة هي طويلة على فئات قليلة من المجتمع، منها كبار السن، منها ذوي الاحتياجات الخاصة، راح يكون في صعوبة في قطع هذه المسافة. لذلك وجدت حكومة خادم الحرمين الشريفين بإنشاء سيور كهربائية متحركة تقوم بنقل هذه الفئة الغالية على أنفسنا بدون أي جهد بشري لقطع هذه المسافة.
Bu tüneller şimdi diyor normal, bizim için normal gelebilir ama şimdi diyor buraya Umre'ye gelen insanlar yaşlı olduğundan diyor ve tünelin 2 kilometre uzun olduğundan onu da düşündük diyor. Aynı şekilde düz yürüyen merdivenler yürüyen merdiven yaptık diyor.
Zemininde yürüyen merdivenler. Evet, yaşlılar, ihtiyarlar ve hastalar için Suudi Arabistan devleti o tüneller, o 2 kilometre boyunca Kabe'ye ulaşıncaya kadar mazeretli olan yaşlılar için yürüyen merdivenler yapılacak. Her 4 tünelde de diyor. Bu da harika bir haber. Allah razı olsun. Şükran.
Şu anda tavaf alanı, Kabe'nin şu anki tavaf alanı diyor sadece 48 bin kişi tavaf yapabiliyor şu anda diyor.
Mevcut tavaf alanı 48 bin kişinin tavaf yaptığı bir alan.
Evet. Şu anda biz bunu genişletiyoruz ve 105 bin kişi üzerine yapıyoruz.
Yeni şeklinde 105 bin kişi aynı anda tavaf edebilir olacak.
105 bin kişi tavaf yapabiliyor.
Yaklaşık 2,5 kat artmış oluyor tavaf alanı sadece.
Şu anda revakları biz kaldıracağız yine diyor, büyük genişletmek için diyor. Genişlettikten sonra revakları eski halinde diyor. Yine sizin Türk firmalar şeklinde diyor. O revakları eski hallerine tekrar koyulacak diyor.
Allah razı olsun. Osmanlı döneminden kalan revaklar şu anda yapım aşamasında kaldırılıyor. Yeni şeklinde aynı şekilde tamamını çevirecek şekilde Osmanlı revakları tamamlanarak yine ecdadımızın o sadakayı cariyesi Kabe'de bulunmaya devam edecek. Biz de bunun için Suudi Arabistan yetkililerine teşekkür ediyoruz. Değerli kardeşlerim, şimdi de burada Evet, Müslümanlar ziyaret ediyorlar.
طيب، هذه القاعة الثانية، قاعة المسجد الحرام. يوجد أمامي أو خلفي الآن سلم خشبي مؤرخ من عام 1240 للهجرة، صنع في عهد الدولة العثمانية. عمر هذا السلم ما يقارب 200 عام.
Bu gördüğünüz merdivenler haremin ilk inşa edildiğinde 1240 yılında yapılan, Osmanlı tarafından yapılan merdivenler ve şu an tamamı tamına 200 yıllık bir merdiven diyor. O zamanlarda bunu 8 ila 10 kişi arasında sürükleyerek Kabe'nin kapısına getiriyorlardı ve Kabe'nin kapısından öyle içeri girebiliyorduk diyor. Yani 10 kişi iterek
Kabe'ye giriş kapısının merdivenleri 200 yıllık Osmanlı devrinden kalma, aynen muhafaza ediliyor.
giriş kapısı.
Allah razı olsun.
طبعا استبدل هذا السلم بالسلم الحديث الموجود الآن في الحرم المكي الشريف، والذي صنع في عهد الدولة السعودية، والذي يتم تحريكه بواسطة الريموت كنترول.
Şu anki diyor yeni yapılan sistemde burada Arabistan'da inşa ettik onu diyor. Yeni Kabe'ye giriş kapısı kumandayla kontrol edilebiliyor. Yani kimsenin zarar vermeden, kimse sürüklemeden, evet.
Daha daha dikkatli, yeni teknolojiye uygun ecdadımız o zamanlar Kabe kapısından girebilmek için böyle güzel şeyler, eserler bırakmışlar.
Yeni teknoloji.
200 yıllık kardeşlerim.
هذا الحجر مؤرخ من القرن الثاني عشر من الهجرة في عهد الدولة العثمانية، كان يزين أروقة المسجد الحرام الداخلية وأيضا الخارجية.
Bu gördüğünüz taş
Euzu bi Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
Şumeysi taşı olarak Osmanlı zamanından kalma eski bir taş, eski bir alıntı diyor.
Evet.
Osmanlı Devleti'nden.
Evet.
Biraz Osmanlı döneminden
Evet, evet.
Evet.
Tabi Osmanlı devrinden kalma Nas suresi geçiyor şurada. Euzu bi Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
طبعا الصورة الموجودة هي معوذتين وسورة الإخلاص المنحوتة بهذا.
Evet, Suretül Muavvizeteyn var, Sure-i İhlas var. Kul huvallahu ahad. Kul euzu bi rabbil felak.
طبعا هذا النموذج يسمى مقرنصة. هذه المقرنصات تختص بمداخل الأبواب في عهد الدولة العثمانية، أيضا تعود إلى القرن الثاني عشر من الهجرة.
Bu gördüğünüz evet, bu Osmanlı zamanından kalan o kapı girişinde olan kolonların şeklini almış Osmanlı zamanında.
Kapı girişinde, evet, evet, Osmanlı dönemindeki Kabe'nin giriş kapılarındaki o giriş kapılarını süsleyen taşlar.
Evet.
هذا الهلال مؤرخ من عام 1299 للهجرة، أيضا صنع في عهد الدولة العثمانية، مصنوع من معدن النحاس ومطلي بماء الذهب.
Bu gördüğünüz Ay yine Osmanlı zamanından kalma 1299 yılında Osmanlı tarafından inşa edildi.
Yaklaşık 140 yıllık bu gördüğünüz minarelerin şapkası.
Saf demir.
Makam İbrahim yeni şekli bu hale aldı. Eskiden bina şeklindeydi Kabe'nin avlusunda. Tavafa engel teşkil ediyordu. Ama şimdi gördüğünüz gibi aynı Makam İbrahim taşı muhafaza ediliyor. Bu sembolik, orijinali Kabe'nin avlusunda. Bu gördüğünüz şekliyle kardeşlerim Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe-i Muazzama inşa ederken kullandığı İbrahim Peygamber makamı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.